Çizgi filmler çocukların en fazla ilgi gösterdiği televizyon programları kuşkusuz. Anne babalar oyalanmaları veya yemek yemeleri için çizgi filmleri kullanabiliyor. Ama doğru seçilmediğinde bu filmler fayda değil zarar getiriyor sayın seyirciler. Peki aileler çizgi film seçimini nasıl yapmalı? Çocukları zararlı etkilerden korumak için ne gibi önlemler alınmalı? İşte biz de bu önemli soruları uzmanlarına sorduk.
Horoz uçmak hoşuna gitti mi? Şaka mı yapıyorsun Çilek?
Hayır. Farklı farklı dönüşümler çıkıyor. Onları dönüşüp de uçuyorlar. Sihirleri oluyor. Ormanlı filmleri seviyorum.
Çocuklar çizgi film izlerken en keyifli zamanlarından birini yaşıyor. Peki bu eğlenceden fayda sağlamak için film seçiminde nelere dikkat etmek gerekiyor?
Sevdim seni çocuk.
Örneğin 7 yaş üzeri bir ikaz çıkıyorsa, akıllı işaret çıkıyorsa ebeveyn 7 yaşından küçük çocuğunu bu çizgi filmi izlememesi konusunda uyarması, ikaz etmesi gerekiyor.
İki seçenek sunabiliriz. İki tane çizgi film arasından sen seç. Ama esas seçimi kim yapmış olacak? Biz yapmış olacağız elbette ki. Kontrol tamamen bizde.
Eğitim ağırlıklı çizgi filmleri kullanarak hem eğlenmelerine hem de eğitimlerine destek sağlamaya çalışıyoruz.
Yanlış içerikli çizgi filmler çocuklarda şiddete yönelme, gerçeklikten kopma gibi olumsuzluklara yol açabiliyor.
İzlediklerinin tamamen gerçek olduğu algısıyla o karakterin rolüne girip tamamen normal hayatta onun davranışlarını sergilemeye çalışabilir. Hem fiziksel zarar görebilir, hem zihinsel hem de en önemlisi psikolojik travmaya sebep olabilir.
Uzmanlara göre çocuklar için en faydalı çizgi filmler TRT Çocuk kanalında yayınlanıyor. TRT Çocuk'ta şiddet içerikli yayınların olmaması ve reklam yayınlanmaması bunda önemli etken.
Evliya Çelebi. Ne kadar...
Benim en sevdiğim filmlerden biri Keloğlan.
Adamlar haklı Bilgecan dedi.
Yerli yapım filmler milli değerlerin öğrenilmesine katkı sağlıyor.
Harika bir fikir ama biraz tehlikeli gibi geldi bana.
Uluslararası alanda yaygın ağda yayınlanan çizgi filmler çocuklara daha fazla işte eğlence, tüketim ve haz odaklı değer anlayışlarını aşılayabiliyorlar. Bu sebeple yerli çizgi filmlerinde bu değer edinmede önemli olduklarını düşünüyorum.